Sağlığın yalnızca hastalıkların yokluğu değil, tam bir fiziksel, zihinsel ve sosyal iyilik hali olduğunu kabul ederek başlayalım. Bu durum, hayatı tam potansiyeliyle yaşamamıza, tutkularımızın peşinden gitmemize, anlamlı ilişkiler kurmamıza ve başkalarına katkıda bulunmamıza olanak tanıyan bir durumdur. Yine de hepimiz sağlığın kırılgan bir şey olduğunu, kaderin kaprislerine ve kendi seçimlerimizin sonuçlarına duyarlı olduğunu biliyoruz. Örneğin hastalığın ilk belirtileri ortaya çıktığında, boğazdaki gıcık, hafif öksürük, hafif ağrılar gibi zihnimiz genellikle en kötü senaryoya atlar. Kendimizi hasta olarak etiketleriz ve bu yargı, hastalık anlatısının bu kabulü, kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet haline gelebilir. Bilimsel olarak bu fenomen, plasebo etkisinin tam tersi olan nocebo etkisi olarak bilinir. Plasebolar iyileşmeyi desteklemek için olumlu beklentinin gücünden yararlanırken, nocebolar semptomları artırabilir ve hatta olumsuz beklentiler yoluyla hastalığa neden olabilir. Psikolojik bir perspektiften bakıldığında, bu durum düşüncelerimiz, duygularımız ve fiziksel sağlığımız arasındaki karmaşık etkileşimi vurgulamaktadır. Zihinlerimiz bedenlerimizin sadece pasif gözlemcileri değil, sağlığımızı şekillendirmede aktif katılımcılardır. Yeni ortaya çıkan bir soğuk algınlığının rahatsızlığı üzerinde durduğumuzda, bağışıklık sistemimizi baskılayabilecek stres tepkilerini harekete geçirerek bizi korktuğumuz hastalığa karşı daha duyarlı hale getiririz. Stoacılık, kendi kendini yok eden bu döngüye karşı güçlü bir panzehir sunar. Kontrol ikilemini, kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyler arasındaki ayrımı kabul ederek bu ilk belirtilere vereceğimiz tepkiyi seçebiliriz. Bir virüsün ortaya çıkışını ya da ilk bağışıklık tepkisini kontrol edemeyiz. Ancak bu olaylar hakkındaki yargılarımızı kontrol edebiliriz. Kendimizi hasta olarak etiketlemek yerine olumsuz bir anlatı eklemeden hisleri kabul edebiliriz. Elimizdeki görevlere, içinde bulunduğumuz anın neşesine ve insan ruhunun dayanıklılığına odaklanmayı seçebiliriz. Bu hastalığın gerçekliğini inkar etmekle değil, hastalığın üstesinden zarafet ve metanetle gelmemizi sağlayacak bir zihniyet geliştirmekle ilgilidir. Hastalık anlatısına teslim olmayı reddederek iyileşme ve dayanıklılık olasılığı için alan yaratırız. Dahası, bu stoacı yaklaşım zihinlerimiz, sinir sistemlerimiz ve bağışıklık tepkilerimiz arasındaki karmaşık bağlantıları araştıran psikonöroimmünoloji alanındaki en son araştırmalarla da uyumludur. Araştırmalar stres, kaygı ve olumsuz duyguların bağışıklık savunmamızı zayıflatabildiğini, olumlu duygular, iyimserlik ve kontrol duygusunun ise güçlendirebildiğini göstermiştir.
Pek çok sağlık sorununun kökeninin bedenlerimizde değil, zihinlerimizde yattığını bilmek için ille de stoacı olmaya gerek yok. Bizi genellikle hastalık ve acı yoluna sürükleyen düşüncelerimiz, duygularımız ve alışkanlıklarımızdır. Epictetus bir keresinde şöyle demişti: Önemli olan başınıza ne geldiği değil, ona nasıl tepki verdiğinizdir. Bu bilgelik, Stoacı felsefenin tam merkezinde yer alır ve burada canlı bir sağlık ve esenlik yaşamının kilidini açmanın anahtarını buluruz. Stoacı bilgeliğin temel taşlarından biri olan Seneca, hayatı boyunca kronik hastalıklarla boğuştu. Mektupları ve denemeleri, fiziksel zorluklar karşısında verdiği mücadelelere ve kazandığı zaferlere dokunaklı bir bakış sunuyor. Onu sık sık nefes nefese bırakan ve güçten düşüren öksürüklerle boğuşmasına neden olan astım hastalığıyla mücadele etmiştir. Yine de Seneca hastalıklarının onu tanımlamasına ya da ruhuna hükmetmesine asla izin vermemiştir. Seneca mektuplarında fiziksel zorluklarını olağanüstü bir samimiyetle anlatır. Uykusuz gecelerden, nefes darlığından ve sürekli boğulma tehdidinden bahseder. Yine de hiçbir zaman kendine acımaya ya da umutsuzluğa kapılmaz. Bunun yerine hastalığını sabır, dayanıklılık ve kabullenme gibi stoacı erdemleri geliştirmek için bir fırsat olarak benimser. Seneca'nın yazıları kontrol ikilemine dair derin bir anlayış ortaya koymaktadır. Astımını kontrol edemese de ona verdiği tepkiyi kontrol edebileceğinin farkındadır. Hastalığının kurbanı olmayı reddederek bunun yerine hayatının kendi gücü dahilinde kalan yönlerine odaklanmayı seçer. Düşüncelerine, eylemlerine ve bilgelik arayışına. Seneca mektuplarından birinde şöyle yazar: Seni talihsiz olarak değerlendiriyorum. Çünkü hiç talihsizlik yaşamadın. Hayatını bir rakibin olmadan geçirdin. Kimse senin neler yapabileceğini bilemez. Sen bile. Bu Seneca'nın hastalığa yaklaşımının önemli bir yönünü ortaya koymaktadır. Seneca hastalığı bir karakter testi, direncini ve gücünü kanıtlamak için bir fırsat olarak görmektedir. Stoacılık, özünde sadece bir doktrinler bütünü değil, bir yaşam biçimi, iyi yaşamak için bir reçete ve bazılarının bulabileceği gibi bedeni ve ruhu etkileyen rahatsızlıklar için bir merhemdir. Bedenlerimizi uçsuz bucaksız yaşam denizinde yol alan bir gemi olarak düşünün. Doğanın kaprislerine, kaderin fırtınalarına ve zamanın yıpratıcılığına maruz kalır. Hastalık ve sağlık sorunları tıpkı öngörülemeyen fırtınalar gibi yolculuğumuzun kaçınılmaz bir parçasıdır. Yine de stoacılık bize gemimizi savuran rüzgarları kontrol edemesek de yelkenlerimizi ayarlayabileceğimizi, rotamızı bilgelik ve metanetle yönlendirebileceğimizi öğretir.
İnsan bedenlerimizde, tıpkı etrafımızdaki dünya gibi sürekli bir değişim halindedir. Doğanın kaprislerine maruz kalır, hassas dengesini bozabilecek hem iç hem de dış güçlere karşı savunmasızdır. Modern tıp bu rahatsızlıkları anlama ve tedavi etme konusunda önemli adımlar atmış olsa da, fiziksel sağlığımızın özünde zihinsel ve duygusal durumlarımızla bağlantılı olduğunu kabul etmek çok önemlidir. Eski stoacıların bilgece gözlemlediği gibi beden zihnin kölesidir. Gerçekten de düşüncelerimiz, inançlarımız ve tutumlarımız sağlığımız üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Korku, endişe ve öfke bağışıklık sistemimizi zayıflatarak bizi hastalıklara açık hale getirebilir. Tersine iç huzuru, hoşnutluğu ve şükran duygusunu geliştirmek, bedenimizin doğal savunmasını güçlendirebilir ve iyileşmeyi destekleyebilir. Bu sadece felsefi bir varsayım değil, bilimsel araştırmalarla giderek daha fazla desteklenen bir gerçektir. Çalışmalar, olumlu duyguların iltihaplanmayı azaltabildiğini, kan basıncını düşürebildiğini ve hatta aşılara verdiğimiz tepkiyi iyileştirebildiğini göstermiştir. Seneca, hayal gücümüzde gerçekte olduğundan daha sık acı çekeriz der. Bu derin içgörü, çoğu zaman en büyük sıkıntıya neden olan şeyin hastalığın kendisi değil, bizim onu algılayışımız, acıyı otomatik olarak kabullenişimiz olduğunu ortaya koymaktadır. Stoacılık, zihnin hastalığın saldırısına karşı güçlendirildiği farklı bir yol sunar. Bize kontrolümüz altında olanla olmayanı birbirinden ayırmayı öğretir. Bedenlerimiz bocalayabilir, sağlığımız bozulabilir ama zihnimizin egemenliği sadece ve sadece bize aittir. Sağlık için stoacı reçete iksirlerde ya da büyülerde değil, ruhun sağlamlığında bulunur. Bu, zihinsel disiplin, duygusal dayanıklılık ve erdemli yaşamdan oluşan bir yöntemdir. Stoacı erdemler olan bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülüğü benimseyerek sağlığın iniş çıkışlarına dayanabilecek bir zihniyet geliştiririz. Bilgelik bizi doğaya uygun yaşamaya, bedenimizin işleyişini anlamaya ve modern bilimin sağladığı bilgiyi aramaya yönlendirir. Önleyici bakımın, dengeli beslenmenin ve düzenli egzersizin önemini bize öğreten bilgeliktir. Bunları sadece görev olarak değil, öz saygı ve öz bakımın ifadeleri olarak görürüz. Cesaret, zorluklarla soğukkanlılıkla yüzleşme gücüdür. Hastalığın pençesindeyken acıya dayanmamızı, tedavi görmemizi ve ölümlülüğümüzle korkusuzca yüzleşmemizi sağlayan şey cesarettir. Kurbanları hayatta kalanlara, acı çekenleri savaşçılara dönüştüren tek şey cesarettir.
Adalet bize birbirimize olan bağlılığımızı ve birbirimizi gözetme görevimizi hatırlatır. Sağlık söz konusu olduğunda doktorlara şifa vermeleri, hastaları desteklemeleri ve kuruluşlara halk sağlığına yatırım yapmaları için ilham veren adalettir. Bizi hastalıkların dezavantajlılar arasında gelişmesine izin veren eşitsizliklere karşı savaşmaya zorlayan şey de adalettir. Ölçülülük, kendini kontrol etme sanatı, hoşgörü ve perhiz arasındaki dengedir. İştahımızı yöneten, bize zevk peşinde koşmak ve zarardan kaçınmak da dahil olmak üzere her şeyde ölçülü olmayı öğreten ölçülülüktür. Yine de Stoacılık, sükunete giden yolun izolasyondan değil, katılımdan geçtiğini kabul eder. Bizler sosyal varlıklarız ve sağlığımız genellikle ilişkilerimizin, topluluklarımızın ve çevremizin sağlığına bağlıdır. Stoacı sadece içeride değil, dışarıda da uyum arar, ruhu ve dolayısıyla bedeni besleyen bağlantıları teşvik eder. Ama Seneca bu yolda bile uyarısını yapar ve şöyle der: Son derece hasta bir topluma iyi uyum sağlamış olmak sağlığın ölçüsü değildir. Stoacılık acı çekenlere ebedi sağlığın boş vaatlerini değil, talihin saldırılarına karşı dayanıklı bir ruh kalesi inşa etmenin araçlarını sunar. Değiştirilemeyecek olanı kabullenmeyi ve iyileştirilebilecek olanın peşinden gitmeyi öğretir. Hayatın sert gerçeklerinden kaçmayan, aksine onları kucaklayan, mücadelede güzellik ve güç bulan bir felsefedir. Bununla birlikte bu felsefenin tüm sağlık sorunları için her derde deva olmadığını kabul etmek önemlidir. Kontrolümüz dışında olan pek çok hastalık vardır ve bunların üstesinden gelmek için tıbbi tedaviye başvurmak çoğu zaman elzemdir. Stoacılık, modern tıbbı reddetmeyi değil, onu duygusal esenliği ve dayanıklılığı teşvik eden felsefi bir yaklaşımla bütünleştirmeyi savunur. Dahası, Stoacılık acı ve ıstıraptan uzak bir yaşam vaat etmez. Hastalık insanlık durumunun doğal bir parçasıdır ve hepimiz hayatımızın bir noktasında bununla yüzleşeceğiz. Stoacılığın sunduğu şey, hastalıkla başa çıkmanın, onda anlam bulmanın ve onu kişisel gelişim için bir katalizör olarak kullanmanın bir yoludur. Stoacı ilkeleri benimseyerek hastalık ve hastalıkların zorluklarıyla karşı karşıya kaldığımızda bile iyi yaşamayı öğrenebiliriz. Şimdi hastalıklar ya da sağlık sorunlarıyla baş edebilmek için Stoacı felsefenin bize sunmuş olduğu bazı uygulamalara geçelim. bir. Farkındalıkla şimdiki anı kucaklamak.
Hastalık baş gösterdiğinde zihinlerimiz genellikle gelecekle ilgili endişeler ve geçmişle ilgili pişmanlıklarla dolup taşar. Farkındalık bizi şimdiki zamana demirler ve her anı yargılamadan tam olarak deneyimlememize olanak tanır. Şunu hayal edin, zonklayan bir baş ağrısı sizi rahatsız ediyor. Nasıl daha da kötüleşebileceği veya planlarınızı nasıl bozacağı üzerinde durmak yerine duygunun kendisine odaklanın. Titreşen ritmi, sıcaklığı ve basıncı fark edin. Direnmeden sadece gözlemleyerek ağrının azaldığını veya daha katlanılabilir hale geldiğini görebilirsiniz. Marcus Aurelius'un bilgece belirttiği gibi, zihniniz üzerinde gücünüz var, dışarıdaki olaylar üzerinde değil, bunun farkına varın ve güç bulacaksınız. iki. Negatif görselleştirme ile zorluklar karşısında minnettarlık geliştirmek. Hastalığınızın en kötü senaryosunu hayal edin. Bu ürkütücü bir egzersizdir, ancak şimdiki zaman için derin bir minnettarlık geliştirebilir. Diyelim ki kronik bir rahatsızlığınız var. Hareket kabiliyetinizin sınırlı olduğu, enerjinizin tükendiği bir gelecek hayal edin. Bu kulağa kasvetli gelebilir ancak bir amaca hizmet eder. Size şu anda sahip olduğunuz nimetleri hatırlatır. Yürüyebilmek, gülebilmek, sevdiklerinizi kucaklayabilmek. Seneca'nın yazdığı gibi, ölmeyi öğrenen kişi köle olmayı öğrenmemiştir. Sağlığımızın geçiciliğini düşünerek her nefese, her adıma, canlılığın her anına değer veririz. üç. Kontrol ikilemi ile seçimlerimizi güçlendirmek. Stoacılık bize hastalık gibi dışsal olayları kontrol edemesek de, tepkilerimizi ve tutumlarımızı kontrol edebileceğimizi öğretir. Sizi korku ve çaresizlikle dolduran bir teşhis aldığınızı düşünün. Bu duygulara yenik düşmek yerine gücünüz dahilinde olan şeylere odaklanmayı seçiyorsunuz. Bilgi aramak, tedavi seçeneklerini araştırmak ve yaşam tarzınızı uyarlamak. Kontrol ikilemini kucaklayarak zorluklar karşısında yetkinizi geri alırsınız. Epictetus'un dediği gibi, hayattaki başlıca görev basitçe şudur. Meseleleri tanımlamak ve ayırmak, böylece kendime hangilerinin kontrolüm altında olmayan dışsal şeyler olduğunu ve hangilerinin gerçekten kontrol ettiğim seçimlerle ilgili olduğunu açıkça söyleyebilirim. dört. Öz disiplin geliştirerek dayanıklılığı beslemek. Bir ameliyattan çıktığınızı düşünün. Kendinize acıma duygusu çok güçlü ama siz farklı bir yol seçiyorsunuz. Rehabilitasyon egzersizlerinize bağlı kalıyor, dinlenmeye öncelik veriyor ve vücudunuzu sağlıklı gıdalarla besliyorsunuz. Bu, iş başındaki öz disiplindir. Rahatsızlık ve aksiliklerle karşılaştığınızda bile sağlığınıza sarsılmaz bir bağlılıktır. Stoacı filozoflardan olan Musonius Rufus'un vurguladığı gibi, erdemle arkadaşlık eden ruh sürekli akan bir kaynak gibidir. Saf ve berraktır, herkesi ferahlatıcı sularından içmeye davet eder.
beş. Amor fati kader sevgisi. Amor fati bizi, hastalık da dahil olmak üzere yaşamlarımızın tamamını büyük bir kozmik planın parçası olarak kabul etmeye davet eder. Sevdiğiniz birine ölümcül bir hastalık teşhisi konulduğunu düşünün. Keder ve öfke doğaldır, ancak amor fati farklı bir bakış açısı sunar. Sizi paylaşılan anlarda anlam bulmaya, fiziksel sınırlamaları aşan sevgi ve bağa değer vermeye teşvik eder. Stoacılıktan ilham alan Nietzsche'nin yazdığı gibi, bir insanda büyüklük için benim formülüm amor fati'dir. Kişinin hiçbir şeyin farklı olmasını istememesidir. Ne ileriye, ne geriye, ne de sonsuza kadar. altı. Premeditatio malorum, kötülüklerin önceden tasarlanması. Migrene yatkın olduğunuzu düşünün. Bu olasılığı öngörerek proaktif önlemler alabilirsiniz. Elinizin altında ilaç bulundurmak, tetikleyicilerden kaçınmak için programınızı ayarlamak ve ağrı başladığında sakinleştirici bir ortam hazırlamak gibi. Premeditatio malorum uygulaması kötümserliği davet etmez, aksine hazırlıklı olmayı ve dayanıklılığı teşvik eder. Seneca'nın da belirttiği gibi, öfkenin en büyük ilacı gecikmedir. Zorlukları önceden tahmin ederek panik ve umutsuzlukla tepki vermek yerine soğukkanlılık ve netlikle karşılık verebiliriz. yedi. Perspektif kazanarak vizyonumuzu benliğin ötesine genişletmek. Hastalıkla karşı karşıya kalındığında yalnız ve bunalmış hissetmek kolaydır. Stoacılık bize bireysel mücadelelerimizin, insan deneyiminin daha büyük bir dokusunun parçası olduğunu hatırlatır. Tarih boyunca benzer zorluklarla karşılaşmış sayısız bireyi düşünerek bir perspektif ve dayanışma duygusu kazanırız. Marcus Aurelius'un düşündüğü gibi, sabah kalktığınızda hayatta olmanın ne kadar değerli bir ayrıcalık olduğunu düşünün, nefes almak, düşünmek, eğlenmek, sevmek. Bu kozmik bakış açısı moralimizi yükseltebilir, yüklerimizi hafifletebilir ve her günü dolu dolu yaşamamız için bize ilham verebilir. Hayatın öngörülemeyen akıntılarında yol alırken, çağlar boyunca yankılanan Stoacı bilgeliği hatırlayalım. Engel yoldur. Hastalık karşısında bir çıkmaz sokak değil, bizi daha büyük bir güce, daha derin bir bilgeliğe ve yaşamın değerli armağanına derin bir minnettarlığa götüren bir dolambaçlı yol bulabiliriz. Sıkıntı fırtınalarının ortasında bile ruhunuz boyun eğmez, zihniniz dirençli ve kalbiniz şükranla dolu kalsın. Çünkü bu zorluklarda gerçek potansiyelimizi, büyüme kapasitemizi ve yılmaz insan ruhuyla olan sarsılmaz bağımızı keşfederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.